Merhaba. Merhaba tısım, seni çok seviyorum. Gel bakalım. Şimdi seni meydana oturacağım. Kimse görmesin. Tamam bakalım. Hep bakalım. Oğlum sen de oraya gel bakayım.
Tuana bak.
Şimdi,
Eslem bak. Oynuyor.
şimdi ben dedim anne, canım sıkıldı ya.
Tamam, Pamuk biraz oynasın.
Şunu göstersene.
Sıra sende.
Sen de mi onun içine girmek istiyorsun?
Dur dur, şimdi bununla oynuyor.
Eslem, sen de mi onun içine girmek istiyorsun?
Ne?
Onun içine mi girmek istiyorsun şunun pamuğun? Hayır.
Tuana bak, çok sevdi.
Sen bebek misin Eslem onun içine girmek için? Eslem. Eslem. Bebek misin içine gireceğim?
Pamuş, sevdin mi?
Bebek mi oldun?
O sihirli.
Ama sen büyüdün, bebek olamazsın ki.
O sihirli. Şimdi sana göstereceğim.